anda. Alkış, kıyamet, flaşlar, ışıklar falan filan. O kadar güzeldi ki.
Vallahi bir saat için 200 lirayı koyduruvermiş cebine. İyi iş.
Ya yok, geri vereceğim ben onu. Para için gitmedim ki ben zaten oraya.
Aman hemen geri ver. Çok lazım çünkü ona.
Yonca.
Baba, sana tatlı koyayım mı babacığım? Ha? Gülru.
Heh.
Gel şu Sultan Hanım'ın tabağına tatlı koyalım da götür.
Pişt. Tabak bıraktım komşuya. Konuşamadık bugün, arayamadım seni. Kontürüm de bitmiş. Gelsene 2 dakika.
2 dakika yeter mi defileye?
Gülru abla, defileye mi gittin sen?
Aha. Anlat işte defileni.
Ya
Ya sen takma kafana abime. Babamla birbirlerine girdiler.
dün gece yüzünden mi?
Yok, abim evin taksidinin parasını yemiş. Babam da işte sırtında kırılmadık sandalye bırakmadı. Belden kemer bile çıktı.
Ne kadarmış o para?
Ne bileyim 200-300 bir şey herhalde.
Ya davetiye ya parfüm parası.
Ne?
Ceylan. Bunu al babana ver. Benim abine borcum vardı ama ben verirsem almaz biliyorsun. Sakın abine söyleme ha. Sen bir yolunu bulursun babana vermenin.
Ya Gülru abla.
Neden söylemedin bana babanı? Neden kaçtın?
Ne diyeyim Gülru? Adam değil çocuğum ya ben. Çocuk gibi baba dayağı yiyordum işte.
Acıyor mu? Mert, konuş benimle ne olur. Gülfem Sipahi'nin son koleksiyonu dudak uçuklattı. Cihan, ne yapıyorsun? Çok güzelmiş. Duvara asacaksın galiba. Ama bunu sen yapmak zorunda değilsin. Bahçıvan mesela. Bahçıvan senin için asabilir.
Babam. Babam çivi çakmayı bana öğretmişti. Kendim yapmam için. Kendim.
Yeter. Bence artık asabilirsin.
Bence bu hiç sağlıklı değil. Yaran mikrop kapabilir. Pansuman için Halide'yi gönderirim.
Gülru. Gülru gelsin.
Ne iyi ettin bana zaman ayırdın. Nihayet buluştuk. Boğaz havasında. Aynı eski günlerdeki gibi.
Sen de benim gibi özledin yani Boğaz havasını.
Bütün sosyal hayatımız burada ama insan buradan uzakta yaşayınca...